Ribery gol durumunda, şut ve gol! Ribery topu ağlara gönderiyor. Ani bir atakta Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Yetişebilecek mi? Yetişiyor. Hareketi güzel. Bir pas. Gol durumu. Şut ve gol! Top ağlarda ve nefis bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. Şimdi Galatasaray atağı. Oyun devam ediyor. Ceza sahasına bir top. Bir müdahale. İçeri mi gidiyor? Ve gol! Enteresan bir gol. Ve bir anda otuz sekizde Galatasaray üç sıfır öne geçiyor. Atak devam ediyor Fenerbahçe adına. Şut pozisyonu. Gol pozisyonu olabilir ve gol! Ve gol! Ve Fenerbahçe golünü buluyor. Bir anda yoğun gelen Fenerbahçe baskısı. İçeri pas. Ceza sahasında. Gol durumunda ve ağlarda gol. Skoru dörde getiriyor. Mükemmel bir gol. Çok ani bir atak ve güzel yere. İki oyuncu top bekliyor. Gol pozisyonu. Topu aldı içeri ve gol! Ve skor beş bir oluyor.